Bounce.
YouTuber T R'den herkese merhaba arkadaşlar, ben Yunus. <laughs> Adventure Map'in ikinci bölümünde birlikteyiz. Lan Diamond kılıcı attım. Kılıcı attım, kılıcı attım. Ha, sana gel. Kanka kılıcımı atar mısın? Ve yanımda Batuhan var. Kılıcı at lan.
Merhabalar.
Ee, şey.
Bir dakika.
Kay ha, kayıttayım.
Ha.
Ee, normalde e, ben yemek yemeye gittim ama e, geldiğimde yanlışlıkla ses kaydını sildim. Ee, öyle bir şey oldu.
İşte Yunus. Yunus'tan ne beklersiniz?
Kanka bence keşke yapmasaydın öyle bir şey.
Bence de.
Yani üstüne şunu koyar. Ha. <laughs>
Ben ortalık ışık olsun diye yaptım ya.
Kanka ya yemişim ışığını, torch diye bir şey var ya. Bütün taşları buna mı harcadın?
Bizde yok. Dur ben yapayım.
Ya bak geliyorum. Kanka benim diamond'ımı at. Kazmayla zombi dövemem. Git lan buradan.
Senin diamond'ın bende değil.
Sen de kanka. Sana geldi kanka.
Değil kanka.
Aa bendeymiş. <laughs>
Hadi orayı sen temizle.
Tamam. Lava ya.
Lan.
Troll müsün oğlum ya?
Vallahi ben bir şey yapmadım.
<laughs> Niye kırıyor?
Ama yapmış da olabilirim.
Ya neyse tamam. Ee, şimdi buraya gitmiştik. Şuradan şeyleri almıştık.
Oğlum arkada skeleton. Oha. Arkadaki suyun yanında skeleton, içinde skeleton var.
Ah. Ah. Ah vurma. Vurma lan. Ana yine düştüm. Düşe düşe bir hal oldum.
Lan. Lava düştüm, iyi mi?
Nerede o? Gitti. Öldürdün mü?
Öldürdüm.
Helal. Ee,
Ya. Normal yani.
Hard'da oynuyoruz ki bence de hard'da oynamamız lazım. Ee, şimdi.
Benim kazma birazdan.
Vefat diyorsun değil mi? Kanka al bunu kullan.
Odun yok mu bizde?
Kanka odun var da şey sıkıntı değil, yaparız. Ee,
Ben şu ağacı keseceğim ya.
pes kanka. Balta var orada. Hı. Almışsın zaten. İzin de almıyor ya, direkt alıyor ya, ben böyle bir şey.
Al. Almadım balta.
Nasıl almadın? Ha, almamışsın harbiden. Ha kanka balta. Ben de şurayı bir torçlandırayım o zaman.
Tam ben onu yapacaktım işte odunla.
Oo bak. Tık. Tamam. Torçlandırdık. Şunu da şöyle koyayım. Tamam.
Elma falan düşer.
Ee,
Belki. Koskoca ağaçtan bir tane elma düş düşmez inşallah.
Newton, Newton, Newton.
Neyse.
Ee, kanka yatalım mı? Veya yok yatmayalım, ben canavarlarla savaşayım. Bak. Git.
Lan! Oğlum!
Git lan buradan. Git lan buradan.
Lan!
Tamam kanka öldürdüm onu. Ee, on beş tane buğday var. Hayvanları bici bici yapalım hemen.
Abi Enderman var. Git lan buradan, sen de git. Ömürcek.
Nerede oğlum?
Abi çiftliğin, çiftlikte Enderman var. Patlama. Heh.
Oğlum sen nasıl öyle durabiliyorsun? Ha?
Enderman git. Abi.
Sen niye yoldan gitmiyorsun oğlum?
Yoldan gidiyorum zaten. Kanka sende lag olmuştur. Abi.
Ya uyuyalım biz kanka ya.
Bence de Enderman geldi. Sıkıntı bence yani.
Yakınımızda canavar varmış.
Ha.
Nerede lan o?
<laughs> Götümüzün dibindeymiş kanka.
Ha?
<laughs> Yat kanka. E, bu arada yanımda Batuhan var. Demiş miydim? Abi Enderman hala orada. Ok yok mu lan?
Bir dakika.
Ok yok mu ok?
Bir dakika.
Tamam. Yay var. Yayı alayım. Yine Batu odaya baskın yedi. Ok yok ki. Ha varmış dört tane. Lan. Uuu vurdum. Ben yani. Direkt vurdum. <laughs> Aa, ya ben niye <laughs> Vallahi sinirlerim bozuldu ya. Niye çıkamıyorum ben abi? Kanka hadi. Ne? Tamam geliyorum lan oraya Enderman. Abi tamam açacağım sesi. <laughs> Troll müsün kanka? Abi Enderman kaçtı yine ya. Ben en iyisi şuraları da bir torçlandırayım ya. Canavar spamlanıp spamlanıp duruyor. Şuraya bir tane. Şuraya bir tane. Şu kapıya bir tane. Şuraya da bir tane. Şuraya da bir tane. Şimdi bakayım büyümüşsünüz. Büyümüşsünüz. Şimdi dur. İnek. Al sen bunu. Sen buna daya. Sen bununla çakış. Ee, havuç var mı? Havuç da varmış. Al sen de bununla çakış. Ha, tohumumuz yok. Tamam bu büyüsün. Ondan sonra sizde de şey... Ya siz ikiniz çakışın ya. Hadi. Ee, kanka hadi aç bence sesi yani. Heh.
Açtım.
Kapattı geri ya, <laughs> troll ya. <laughs>
<laughs> Açtım.
Ee, evet ben buraya çiftlik yapacaktım.
Yap.
Allah'ım yine düştüm ben.
Ağaç geldi. Ağaç fidanı.
Ağaç.
Bir tanesi de yere düştü bana.
Ah, var var var.
Yok, üç tane ağaç tohumu geldi. Orman kurabileceğiz.
Evet. Yuppi.
Balta sende mi?
Balta yattım sana ben kanka.
Bende öyle bir şey yok.
Abi. <laughs> Yine düştüm. Ya
Şu anda tüm kayıtlar açık değil mi?
bütün hepsi açık kanka. De ben bu videoyu yüklemem çok düştüm. Ama yüklerim. Abi çok kötü droplanma oluyor şu anda.
Tohumu nereye koyacağız?
Şuradan şuraya gidelim.
Bende bir tane tohum var.
Oo, parkur prosu.
Nereye koyayım?
Şuraya şey yaptığımda su.
Sen neredesin? Ben de geleceğim.
Oo, oluyormuş. Güzel.
Şu kumlu olan yere gideceğiz mi?
Chest kanka.
Hadi gidelim.
Az sabır kanka. Evet, böyle bir şey yaptı.
Aslında ben oraya gittim.
Harbi mi? Game modda mı gittin?
Bu haritada değil de yani. Senin açtığın haritada değil de.
Ee, indirdin değil mi? He. Troll. Bu çocuk çok troll.
Ekiyorum ben bunu.
Kanka ek.
Ektim. Bir tane vardı.
Oo, çok ektin kanka. Best yani. Heh. Tamam. Ee, havuçları şöyle şurayı komple havuç yapacağım ben.
Havuç ekebiliyor muyuz?
Herhalde kanka.
Bende beş tane havuç var.
Kanka bende elli tane var. Sen kime hava atıyorsun?
Büyüksün.
Herhalde. <laughs> Dur önce pa- patatesleri koyalım.
Bu havuçlar nasıl ekiliyor ya? Allah Allah. Bitti.
Şöyle.
Ormanı nereye yapacağız?
Ee, ormanı yaparız ya bir yere, sıkıntı değil. Şuraya da bir havuç koyalım.
Ben de şuraya yol çekeyim.
Şuraya da bir havuç, tamam. Ee,
Bende bir tane daha demir kazma varmış.
ben attım sana, bence ondan olabilir kanka.
Neden söylemiyorsun?
Kanka attım ya sana. Ee, e, heh, şeker kamışı. beş tane varmış zaten. De hmm. Kanka sende kaç tane taş var?
otuz yedi.
Hepsini bana getirsene ama normal taş olarak. Ya kırık taş olarak getir.
Tam da şey yapıyordum. Ben de tam şey yapıyordum onları.
Ha, yapma kanka. Ee, Bir de bana kazma getir kanka. Ya ben şu suyu alayım.
Kazma bende var. Demir kazma.
Heh tamam dur, suyu aldım da ben.
Oradaki chest'e gidecek miyiz?
Hangi chest'e? Ha burada chest var.
Aşağıda chest var mı? Ben oraya da baktım da almadım içindekileri.
Hangi chest? Kanka ben chest'i göremiyorum.
Bak tam şurada bak. Benim olduğum yerden bak aşağıya.
Evet tarlayı da ben yıkayayım bir önce. Ha tamam kanka. Ben şuradan.
Ben gideyim mi oraya? on yedi tane basamak var.
Kanka ben giderim.
Sen dert etme oğlum. Neyse sen.
Tamam gittim kanka. <laughs> Oo bir sürü ok çıktı kanka.
Evet.
Baktın değil mi?
Evet baktım.
O yay çıktı bir tane. Bir tane demir kazma çıktı. İki tane bal kapağı.
Sen taşı neden istedin benden?
Kanka bekle. Ee, iki tane de çakmak taşı. Tamam. Bir şey yazıyor ama. Aa diamond varmış ya orada.
Oha, altında diamond var.
Evet dur ben onu alacağım.
Onu da gördüm de.
Onu alacağım kanka ben.
Bu şeyin altına nasıl koyuyorsun?
Bekle te, e, bak bir dakika.
Bana T P atma.
Niye kanka? Düştün mü?
Bilmem. Tek basın. Ne oluyor be?
Kanka dur.
Tek. Oha.
Elindekini ben oraya koydun zannettim de gittim aşağı.
Ben bu basamak nasıl aşağı ineceğim ya?
Kanka dur ben sana yapacağım şimdi. Mis ya, ben çok zeki bir insanım. Şşş, kanka öyle yapma ya. En basit yöntem.
Aşağı düşmesin oğlum.
Yok lan ne düşecek.
Ya biz niye uğraşıyoruz ya? Kır chest'i, her şeyi kır, al.
Kanka dur, benim demir kazmam nerede? Kanka demir kazmam yok.
Bende var demir.
Heh.
Bende var.
Dur bir dakika, bende de olması lazım.
Chest.
Heh tamam var.
Ben kazıyorum onu.
Kanka dur.
Sen mi kaz?
Ama onu zor alabiliriz ya. Dur ben şu altına geçeyim de ha.
Alırız alırız.
Kanka altına geçtim.
Lan.
Heh. Aldım mı ben?
Öldüm ben.
Tamam aldım kanka. Mission completed.
Ben öldüm. Sen taşı neden istedin, kırık taşı?
Ee, çiftlik için lazım olacak. Kanka ha tamam. Ya üf. Kanka acayip lag var.
İnan.
Adu cat.
Adam çapayla evini ya. Şurayı kazsın hemen şey ekeceğim.
Nereye gideceğim?
Havuç ekeceğim.
Kanka havuç çekme, havuç çekme, havuç çekme.
Aa, olmadı.
Bana nereden üç tane ok gelmiş, iki tane kemik gelmiş?
Belki iskelet öldürmüşsündür kanka.
Olabilir. Ben taş kasacağım.
Tamam.
Sana ben şu taşları vereyim. Al.
Kanka verme, tamam ben yaptım.
Şey yapacağım o zaman. O kumdan kale gibi yer var ya. Oraya yol yapacağım.
Tamam ama gitme. Beraber gideriz.
Tamam. Yeter herhalde. otuz yedi tane kırık taş var.
Ee, basamak yap hepsini. Heh, tamam mis. De şu. Yok pardon. Tepin şunun üstünde. Ee,
Kırmızı yerden doğru gideceğim. Cehennem taşlarının olduğu yerden doğru.
hmm. Hmm. Ee, kanka bütün taşları sen çevirdin mi?
Aşağı düştüm. Evet.
Ha, tamam tamam tamam. Sıkıntı değil. Şu avuçları alalım o zaman biz.
Ben aşağı düştüm.
Patatesleri alalım. Ha tamam. Ee,
Skyblock'a başlayacağız mı?
evet. Oğlum niye spoiler veriyorsun?
Hani sen dedin ya trailer yapacağım.
Ha ha. Söyle söyle hepsini söyle kanka.
Ben yapayım.
<laughs> Ha, bu arada kanka senin introyu bana atsan.
<laughs> Hangisi?
Ee, şunları alayım ben. En son yaptığım var ya, o creeper geliyor patlıyor falan.
Hmm.
Hmm, onlarla ben şey yapayım.
Tamam gel. Ben buraya yol yaptım. Yaptığım işe bak yani. Hatta tam kap... Oha! Direkt bir tane kırdım burada. Skeleton şeysi var. Neyse. Işınlanıyor ya onun, ne diyorlar ona?
Enderman.
Yok. Hani demirin içinde dönüp duruyor ya skeleton.
Ha şey, spawner spawner.
Ha, spawner. Aslında ben buradan yapsaydım daha yakın olurdu. Arkana baksana.
Bekle, ben de geleceğim.
Ben bu şeyleri alacağım. Meşaleleri. Hoşuma gitti.
Kanka bir dur, ana seyirciler görmeyecek, izleyiciler görmeyecek.
Çok güzel. Niye?
Geliyorum. Hı. Geldim.
Gel ben kırayım şunları.
Ee, bakayım ne varmış içeride. <laughs> Çok. Aa, chest var.
Bak gel şuradan bak. Aa, sende var.
Cadı var, cadı var. Cadıyı hemen keselim. Tamam. Aa, domuz çıktı.
Ben kes.
Aa, domuz da gitti.
He- hepsini kıralım ya spawnerların.
Oo, o zincir demir kılıç veren. Oo.
Spawnerların hepsini kır. Çünkü öyle diyordu ya.
Kanka. Oo.
Bomboş ya chest.
Oo. Acaba neden? Bana baksan oğlum ana.
Gördüm gördüm. Zincir hepsi. Ayağındakiler var.
Bakayım elmas kılıç yedi buluyor.
Neyse altında da...
Oo kanka on bir vuran şey buldum. Demir kılıç buldum.
Ne? O nasıl oluyor?
Şey baya keskinlik ve alevden çehre var. Ben diamond'ı da alayım. E kanka iyi kaz kanka.
Ben kumları kazıyorum.
Oğlum çok kolay ya.
Ne yapayım? Ne?
Hard'da bir de ama. Biz hep geçiyoruz ama daha kayıp şehri bulamadık. Kayıp şehir nedir ya? Büyük şehir mi?
Oyunun amacı neydi? Ben amacını unuttum oyunun.
Kanka kayıp şehri bulmak.
Hmm.
Hikayeyi okusana. Orada o hikaye var. Ee, onları yaptım.
Uzay boşluğu bilmem ne.
Aynen. Ee, şimdi. Kanka gel hadi.
Biz uzay, biz şu anda uzay boşluğunda mıyız?
Kanka. Evet.
Ama yer çekimi var. El Fatiha.
<laughs> Kanka silecektim, gönderdim yanlışlıkla.
<laughs>
<laughs> Kanka abi şey yaparken kırdım ha.
Ne alakam, haklı değil miyim kanka?
Ne?
Haklı değil miyim?
Evet kanka çok haklısın. Minecraft gibi bir oyunda yer çekimi kaldırmamız gerekir bence de. Ayda kalkıyor ama he, yani şeyde.
Tek git.
Aynen. Ee, şimdi şu kırık taş al. Şunları al. Ya vallahi hepsini koy işte ya. Şimdi kanka sana e, şuradan şöyle aynen. Hatta ben şunu da alayım. Şöyle.
Al sen hepsini.
Şöyle. Ee, yok kanka hepsini almıyorum.
Kum taşından, kum taşının hepsiyle şey yaptım.
Kanka yirmi tane ne yaptın hepsini?
Basamak.
Puh, Allah seni ne biliyor söyle yapsın.
İki tane var ama.
Kanka e, al bunu. E,
Geri mi çevireyim? Ne yapayım?
bunu da al, bunu da al.
Bende ok vardı. Çok atmana gerek yok.
Ne kadar var ok sende?
Ok mu? on üç.
Tamam, üç tanesi şey, ee, bir tanesini bana at. Ya ya da atma, neyse. Bende çakmak taşı da var zaten.
Attım.
Ha hadi.
Arkanda.
Şöyle alayım şunu da şöyle.
Bir tane daha attım. Ama o bana geldi.
<coughs> Kanka hadi. Şeylere gidelim. Şunları almaya gidelim.
Bir dakika.
Sonra da videoyu bitiririz. Şurada bir şey yok. Şurayı almıştım zaten. Kanka bir an çok korktum. Video kasmadı ya. Kesin kayıt gitti dedim. Oo kanka alevden çevre yakıyor bunları.
Kum taşını geri çevirdim.
Nasıl geri çevirdin?
İki tane basamağı üst üste koydum.
Oo öyle özellik var mıymış? Ben bilmiyordum. <laughs>
Günaydın. Ben de olur mu ki diye denedim.
Şey Hexxit'e Hexxit'e Batuhan da gelecek.
Aa tavuk.
Çünkü e, Batuhan Hexxit'i benden daha iyi biliyor.
Alırım ya. Oha. Lan.
Velet zombi miydi o? Abi.
Evet.
<laughs> Ya yemin ediyorum.
Çok mu merak ediyorsun? Zombileri.
Heh geldi.
Çok da bilmiyorum da yani biliyorum. Lan.
Tamam, burayı aldık. Kanka torç var mı sende?
Bir tane var.
Kanka al şunu şuraya koy. Şuraya koy. İçeri koy.
Öldüm ben şu anda.
Kanka o zaman evden torçları al gel.
Sen neredeydin? Sen neredeydin? Ha. Evde torç mu var?
Evet kanka bayağı olması lazım.
Hiç yok.
Chest'te yok mu hiç?
Chest'te yirmi yedi tane var.
E tamam kanka. Hiç yok mu yani?
Yani görmedim de ilk başta.
Hop hop hop. <laughs>
Yalnız gene aşağı düştüm.
Ya ben neyse okları harcamayayım şuraya. Heh. Gelin bakayım.
Bu bölümde çok aşağı düştük biz.
Oğlum ben bunları alıyorum. Yalnız zombi öldü, ben yandım. Niye öyle bir şey oldu?
Bu
Heh.
savaş alanı birde Creeper'la Skeleton var.
Kanka ben kanka gidiyorum ben.
Spawner mı var oğlum?
Abi yemin ediyorum.
Aa bende ok vardı.
Kanka bende sekiz tane ok kaldı. Kanka şey chest'ten şeyleri aldın mı?
Torçları aldım.
Tamam kanka gel bana at. Attın mı?
Hepsini mi?
Hepsini at. Ya on tanesini at. on tanesi sende kalsın.
Tam on tanesini at o zaman bana.
Ah on dört on dört.
Yalnız senin kazmada özellik var galiba.
Yok kanka benim şeyde var. Demir kılıçta var. Şuraları bir hemen torçlayalım da biz. Bak bak kesin beni vurur.
Bak bak.
Abi vurdu ya.
İzle bak izle.
<laughs> Kesin vurur dedim, vurdu.
Bak nasıl vurdum. Ben de onu vurdum kanka.
Aferin. İntikamımı aldın. İyi bir dost, dost, ol, dost olduğunu biliyordum.
Bir dakika.
<laughs>
Yanımdaki zombiye kılıç attım. Kılıç attım değil mi? Ok attım. Bence biz bunu game mode'da oynayalım.
Oldu. Şuraya bir tane koyayım. Tamam, şimdi beni alamazlar. Abi kılıcını sen... Abi.
Sen videodasın değil mi şu anda?
Evet, videoda.
Ben sana aralıklı olarak soracağım.
Abi köylü zombi geldi. Köylü zombi geldi. Ha.
Köylü zombi mi?
Ha.
Aa, nasıl oluyor? Of.
Abi ben şuraya bir gireyim de önce.
Keşke kayıt bende olsa.
Ya veledi zina geldi ya. Git lan buradan. Sen de git.
Creeper'a headshot attım. Çatıdaki.
Tamam, burayı da aldım. Ve ben öldürürüm. Oh shit. Kanka hepsini ben öldürüyorum. Bir işe yaramıyor.
Kanka Creeper geliyor.
Gelemez. Onu da vurdum. <laughs>
Ben bir tane ok attım, dört tanesi birden gitti.
Oo helal. Kanka havucun var mı?
Hı. Yok.
Tamam.
İki tane var.
Çürük et yiyeceğim o zaman.
İki tane var.
Aa tavuk. <laughs> Creeper fall damage yedi.
Tavuğu ben kestim.
Patladı. Öldü. <laughs> Ama e, Creeper koruması var şeyde.
Ben de öldüm.
Ben o zaman şuradan chest'lere, chest'lerden şey alayım.
Bence bu bölümü burada bitirelim.
Kanka daha yirmi üç dakika, yirmi iki dakika olmuş. Dur bir, şu bir spawner daha kıralım da.
yirmi beşte bitirelim o zaman. Spawner mı?
Git lan buradan. <gasps> Abi ben niye hep ölüyorum?
Biz de bence shift'e basıp basıp duralım biz. Yani hep shift'e basalım.
Oo, kendi silahıyla vurdum onu.
Nasıl yani?
<laughs> Okla öldürdüm.
Yalnız o çatıda neden çok şey var?
Ora final galiba, bilmiyorum.
Yaratık.
Gir diyor, bak bak bak. Oh, öldürdüm. Burada spawner yok.
Bizde iksir var.
X.
Bir sürü.
Ha evet. Bir chest'ten buldum.
Onları kullanalım.
Tamam. Ben kullanamıyorum eski ya. Oo.
Kullanayım mı?
Tavuğa bendeki kılıçla vurunca şey, e, pişmiş et düşüyor. Mis.
Patlayıcı zehir iksiri kullanacağım.
Evet ki hepimiz zehirlenelim. Bence de. <laughs> Çok haklısın kanka.
Vazgeçtim.
Abi bunlar nasıl bir şeydir ya?
Bir dakika.
Hard. Hard'da baya... Ya ama yeter ha. Neyse videoyu burada bitireceğim de dur bir Batuhan açsın. Batu. Batu. Ya ben niye hep düşüyorum ya? Abi yemin ölmeyeceğim lan. Ölmeyeceğim. Yine öldüm. Yine öldüm. Batuhan. Ses açsana. <laughs> Yandı. Vurma.
Neyse o zaman izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, video beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.